Dışarıdan bakıldığında sıradan bir tepe gibi görünüyor. Ancak bu görüntünün arkasında bir terör tüneli gizli. Toprak yığınlarının arasındaki bu kapı terörün karanlık dünyasına açılıyor. Zeytin Dalı Harekatı'nın tamamlanmasının ardından Afrin'de bugüne kadar teröristlerce kazılan sekiz yüz tünel ortaya çıkarıldı. Uzunluğu üç yüz kilometreye yakın bu tüneller dağlık arazide bir labirent gibi birbirine bağlanıyor. Afrin'in Katme bölgesindeki bu tünel de onlardan biri.
Zeytin Dalı Harekatı'nın ardından geçen dört yıllık süre içerisinde komandolarımızın arazide ve tepeliklerde yaptığı aramada yüzlerce tünel ortaya çıkarıldı. Şu anda o tünellerden birindeyiz. Dört odalı bu tünelde çok sayıda terörist operasyon sırasında etkisiz hale getirildi.
iki metre yüksekliğinde ve bir buçuk metre genişliğinde bir koridor tüneldeki odaları birbirine bağlıyor. Odaların duvarlarında ateş etmek için açılmış küçük pencereler yer alıyor. Her ayrıntının düşünüldüğü tünel, teröristlerin kendi imkanlarıyla yapabileceğinin çok ötesinde. Bu da akıllara başta Fransız çimento devi Lafarge olmak üzere terör örgütüne yardım eden güçleri getiriyor. Geçen yıl terör örgütünün kazdığı tünellerin malzemesinin Fransız çimento devi Lafarge tarafından sağlandığı ortaya çıkmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin EastMed projesinden çekilme kararını Yunan Başbakanı Mitsotakis bu önemli değil diye değerlendirmişti. Ancak Yunan basını aynı fikirde değil sevgili seyirciler. Şimdi